Merhaba, ben Zümra. Bugün size Teknofest Mavi Vatan ve Teknofest 2025 İstanbul'u gezdireceğim. Teknofest'te sadece gökyüzü değil, denizler de gündemde. Mavi Vatan dediğimiz şey, Türkiye'de denizlerdeki haklarını koruma vizyonu. Gemiler arasında dolaşırken çok farklı hissediyorum. Bu devasa yapılar insana hem güven veriyor hem de büyüklüğüyle hayran bırakıyor. Aşırı kalabalık ve sıcaktan ötürü ne yazık ki çok gezemedik. Teknofest, Türkiye'nin en büyük teknoloji ve havacılık festivali. Her yıl milyonlarca ziyaretçi ağırlıyor. Müzik ve milli marş eşliğinde gezimize başladık. Roketlerden dronlara, yapay zekadan elektrikli araçlara kadar yüzlerce proje sergileniyor. Öğrenciler ve gençler yarışmalara katılıyor, şirketler de yeni teknolojileri tanıtıyor. Yani Teknofest hem bir teknoloji şöleni hem de geleceğin mühendisleri ve bilim insanlarını bir araya getiren dev bir platform. Buradaki atmosferi anlatmaya kelimeler yetmez. Alanda kısa bir fetih videosu izledik.
Telling me, telling me, telling me, telling me, telling me, telling me you feel fine. Never leave, never leave,
Okul çıkışı geldiğim için uçakların muhteşem gösterilerini bu sene kaçırdım. Yine de şanslı günümdeyim. F-16'ların uçuşu ve çelik kanatların havada zeybek oynayışını izlemek olağanüstüydü.
I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my
Burada büyüleyici bir atmosfer var.
I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun
Cumhurbaşkanımızın konuşmasına denk geldim. Çok heyecan vericiydi. Cumhurbaşkanımız konuşmasında gençlere öğütlerde bulundu. Gezimize devam ederken alanın farklı yerlerine yerleştirilmiş uçakları inceledik. Sağlık standını ziyaret ettik. İç organlarımızı ve kalp masajı nasıl yapılır öğrendim. Benim için unutulmaz bir deneyim oldu. Belli mi olur, belki ileride cerrah olurum. Sağlık deneyiminden sonra atış poligonuna geçtik. Birkaç atış deneyimim oldu. Çok başarılı değildim, kabul ediyorum.
Gezerken acıkan ziyaretçiler de düşünülmüş. Sıra sıra uzun bir yeme içme alanı var. Yemeğimizi yedikten sonra sahnenin olduğu yere dönüş yaptık. Selçuk Bayraktar ve Teknoloji Bakanımız da oradaydı. Burada her şey çok güzel. Bu güzel günün akşamı Kıraç konseriyle taçlandı. Siz hiç Teknofest'i ziyaret ettiniz mi? Yorumlara yazın. Kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.